Zombi kıyameti yeniden başlıyor ama bu kez hayatta kalmak için değil, intikam için dönen biri var. Dying Light The Beast sadece bir devam oyunu değil, seriyi baştan tanımlayan cesur bir adım. Peki gerçekten beklediğimize değecek mi? Gelin hep beraber inceleyelim. İşte bu intikam hikayesinin merkezinde yıllardır sesi soluğu çıkmayan efsanevi bir isim yeniden karşımızda: Kyle Crane. İlk oyunun unutulmaz kahramanı Kyle Crane on üç yıl sonra geri dönüyor ama artık bambaşka biri olarak. Baron adında karanlık ve gizemli bir figür tarafından yıllarca esir tutulmuş, üzerinde deneyler yapılmış ve sonunda insanlığını neredeyse kaybetmiş. Şimdi o bir hayatta kalan değil, o bir avcı. Canavara dönüşmüş bir kurtarıcı. Bu kez hikaye sadece enfeksiyonla değil, kişisel bir intikam ve karanlık bir dönüşümle şekilleniyor. Kyle'ın içsel çatışması, onun güçlenmesini sağlayan mutasyonları ve geçmişin hayaletleri atmosferi çok daha yoğun ve sarsıcı bir hale getiriyor. Bu dönüşüm sadece karakterle sınırlı değil, savaşın doğası da köklü biçimde değişiyor. Dying Light denince ilk akla gelen şey yakın dövüştü. Ancak The Beast bu geleneği bozmadan önemli bir genişleme sunuyor. Oyunda artık sadece el baltaları, çivili sopalar yok. Pompalı tüfekler, keskin nişancı tüfekleri, hatta alev makineleri de envantere katılmış durumda olacak. Ancak bu silahlar oyunu klasik bir F P S'e çevirmiyor. Tam aksine her karşılaşma bir bulmaca gibi tasarlanmış. Dilerseniz yayla uzaktan sessizce avlayın, dilerseniz gaz tanklarını patlatarak kaos yaratın. Oyun her oyuncuya kendi tarzıyla oynaması için gerçek bir özgürlük sunuyor. Bu savaşların tamamı hem görsel hem de taktiksel açıdan çok şey vadeden yeni bölgede geçecek. Castor Woods adı verilen yeni bölge yalnızca kırsal atmosferiyle değil, barındırdığı dinamik hava durumu, karanlık geceler ve yağmurla yıkanan orman yollarıyla da gerilim dozunu artırıyor. Geceleri ise işler tamamen değişiyor. Görüş mesafesi neredeyse sıfıra iniyor ve korku unsurları zirveye çıkıyor. Zombiler ise artık sadece korkutucu varlıklar değil, stratejik unsurlar. Bazıları sırtında patlayıcı taşıyor, bazıları ise elektrik şoku yayıyor. Bu detaylar sayesinde çevresel farkındalığınız hayatta kalmanız için kritik hale geliyor. İlk oyundan hatırlayacağınız zombi iç organlarıyla yapılan o ürpertici kamuflaj da geri dönüyor. Kyle kendini zombilerin kanına bulayarak düşmanların arasından görünmeden geçebiliyor. Bu sistem The Walking Dead'e selam dururken aynı zamanda atmosferi dramatik biçimde yoğunlaştırıyor. Kyle'ın yaşadığı fiziksel dönüşüm oyunun en çarpıcı oynanış mekaniğini de beraberinde getiriyor. Kyle artık yalnızca çevik değil, adeta kontrol edilemeyen bir yıkım makinesi. Beast Mode aktif hale geldiğinde düşmanlarını Doom'daki Glory Kill'leri aratmayan animasyonlarla paramparça ediyor. Ancak bu mod sadece savaşta değil, yüksek yerlere sıçramak, kalabalıkları dağıtmak, hatta parkur engellerini aşmak için de kullanılabiliyor. Techland'in bu sistemle sunduğu şey yalnızca güç değil, oyuncuya oyunun fiziksel kurallarını eğip bükme şansı.
Özellikle boss savaşlarında bu mod sadece eğlence değil, taktiksel bir araç olarak da öne çıkıyor. Savaş sadece güçle değil, zekayla da kazanılıyor. The Beast bunu size tekrar hatırlatıyor. Oyunun belki de en heyecan verici yönlerinden biri size sürekli yeni araçlar sunması. Fırlatılabilir şok bıçakları, yanıcı tuzaklar, çevresel patlamalarla zombileri birbirine kırdırmak gibi birçok seçenek oynanışa çeşitlilik katıyor. Her şey bu savaşı nasıl oynamak istersin sorusuna verilen birer cevap gibi. Ve evet, geliştirme sürecinde oyuncu geri bildirimleri doğrudan dikkate alınmış. Dying Light ikide ateşli silah eksikliği eleştirilmişti. Bu kez silahlar var ama dengeli ve oyun dünyasına entegre bir şekilde sunulmuş. Tüm bu yenilikler çok yakında oyuncularla buluşmaya hazırlanıyor. Dying Light The Beast yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beşte P C, P S beş ve Xbox Series için çıkış yapacak. Ee, Türkçe dil desteğiyle birlikte gelecek yapım eski hayranlar kadar yeni oyuncuları da içine çekecek gibi görünüyor. Özellikle gece bölümlerindeki atmosfer, korku ve gerilim dozunu oldukça artırıyor. Ee, ışığın gerçekten yok olduğu bu anlar oyuncuyu sürekli tetikte tutuyor. Tüm bunlara ek olarak oyuncuya ister sessizce ilerleme, ister ortalığı yakıp yıkma özgürlüğü de sunuluyor. İşte bu durum oyunun iyi yanlarından biri olarak öne çıkıyor. Ancak bu güçlü yönlerin yanında bazı potansiyel riskler de yok değil. Özellikle Beast Mode'un fazlaca güçlü hissedilmesi oyunun dengesini zaman zaman sarsabilir. Ayrıca erken aşamalarda sunulan çeşitliliğin ilerleyen bölümlerde sürdürülemediği bir senaryo tekrara düşme hissini beraberinde getirebilir. Dying Light The Beast yalnızca bir zombi oyunu değil. Aynı zamanda oyuncuya sen bu dünyada nasıl savaşmak istersin diye soran bir sistem tasarımı örneği. Peki sizce bu dönüşüm başarılı mı? Yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere.